Canım İstanbul, ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim. O benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizde toprak yalnız, onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar ondan ona misale. Benim canım, vatanda vatanım İstanbul İstanbul. Tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servisi en namlı, servisi ahirette perdelik. Bulut da şaha kalkmış fetihten kalma kırat, pırıldayan kubbeler belki 1 milyar kırat.